Maalesef benim yaşımda insanlar tanıyorum. Ben hayatımı heba etmişim. Ben aslında müzisyen olacaktım. Bu arada belki de ülkenin en iyi avukatı olmuş. Ben niye buradayım? Çok mutsuzum diyen. Neden? Çünkü o anda uyuyormuş. Bazı durumlarda içinde bulunduğumuz yer, olduğumuz veya olmak istediğimiz kişiyle taban tabana zıt olabilir. Şu anda ben geçmişe bakıp diyorum ki aslında gençliğimin güzel zamanlarını belki de çok gereksiz streslerle, kaygılarla geçirmişim. Bilin ki ne olmak istiyorsanız ve ne yapmak istiyorsanız yapacak güce sahipsiniz.
Bir Güne Değil'den herkese merhabalar. Bugün yeni bir programımıza karşınızdayız. Programımızın adı Yarınlara Güvenle Bakmak ve konuğumuz avukat Hande Karakülah. Hande Hanım, hoş geldiniz.
Asıl siz hoş geldiniz Furkan Baha. Çok mutluyum sizi gördüğüme.
Çok teşekkür ederiz. İsterseniz hemen ilk sorumuza başlayabiliriz.
Tabii.
Günümüzde hukuk fakültesinden mezun olan birçok genç kaygılı bir sürece adım atıyor. Peki sizce bu kaygı dolu süreçte yeni mezun bir avukat adayı nasıl bir süreç izleyebilir ki kaygılarından kurtulsun?
Aslında bu soruya avukat adayları özelinde değil, belki de bütün herkes için kendi bildiğimce, kendi dilimin döndüğünce cevap vermeye çalışayım. Kaygı, korku bunlar aslında maalesef günümüz dünyasında, Türkiye'sinde hepimizin hayatında ve aslında bizden belki de neşeli yaşamı çalan duygular. Bunun için benim kendi çapımda bulduğum çözüm bir kere ben klişe şeyler söyleyeceğim. Röportaj boyunca da klişe şeyler söyleyeceğim ama bu klişelerin doğru oldukları için çok söylendiğini de düşünüyorum. Şöyle, kaygıyla mücadele, korkuyla mücadele, endişeler, gelecek kaygılarıyla mücadele için bir kere bazı içsel güçleri, içsel denem, denemeleri yapmak, kendimizi tanımaya çalışmak ve aslında o kaygıların tamamen zihin ürünü, belki de halüsinasyon olduğunu, belki hiç gerçekleşmeyecek şeyleri düşünerek gereksiz yere kendimizden olası umutlu dakikaları, olası umutlu senaryoları çaldığımızı düşünmenizi isterim. Genç meslektaş adaylarımın da kendilerini bu kadar kolay umutsuzluğa kaptırıp e, gitmemelerini, umut e, etmeleri için kendilerindeki o içsel gücü bulmalarını ve fakülte hayatları boyunca veya e, fakülteden sonra da aslında kendilerine kattıkları bir sürü e, artı değerin, bir sürü merakın, bir sürü yeni bilginin e, meslek boyunca onlara E, muhakkak yeni kapılar açacağını ve size de az önce söylediğim gibi e, evrensel bir kural olarak e, samimiyetle verilen emeğin muhakkak karşılık bulacağına inanmalarını isterim. E, bu tabii yani bunlar çok beylik sözler gibi oluyor. Belirli bir yaşa gelmiş, e, kariyerinde belirli yere bir yerlere gelmiş insanlar gençlerin e, kaygılarını hiç duymuyormuş, anlaşılmıyormuş, anlamıyormuş, düşünmüyormuş gibi e, duyulsun istemem. Çünkü e, tam tersi aslında oralardan gelip şu anda ben geçmişe bakıp diyorum ki aslında gençliğimin güzel zamanlarını belki de çok gereksiz streslerle, kaygılarla geçirmişim. Şu andaki bu bilgiler, şu anda aslında o kaygı denen, endişe denen şeyin bir kısmı evet elle tutulacak kadar gerçek. İşte ekonomik durum, ülkedeki işsizlik ortamı vesaire. Evet bir kısmı elle tutulacak kadar gerçek ama bir kısmını da eminim ki düşüncelerimizle biz yaratıyoruz. Dolayısıyla bunu E, yaratmamayı, e, gerçek olan kaygı tamam ama gereksiz etrafındaki senaryoları e, gözlerimizi, kulaklarımızı kapatmayı ve e, iyi yaptığımız, yapmak istediğimiz şeylere, umuta, umuda, iyimserliğe odaklanmalarını tavsiye ediyorum.
Peki siz yirmi yıl öncesinde, otuz yıl öncesindeki avukatlıkla bugünkü farklılığa baktığınızda bugün avukatların kaygısız olması sizce mümkün müdür?
Biz de yani yine belki linçlenmek pahasına bazı kıyaslar yapacağım kendi gençliğimden. Tabii ki aynı zorlukta olduğunu iddia etmeyeceğim. Yani bizim zamanımızda ben fakültedeyken şöyle düşünüyordum. Ben Ankara'dan geldim. İstanbul'da kimseyi tanımıyorum. Ve büyük hukuk bürolarında bütün önemli pozisyonlarda olmuş. Ben beni neden alsınlar, ben nasıl parlayabilirim e, gibi düşünüyordum. Öyle olmadığı ortaya çıktı. Anlatacağım e, ben neler yaptım ve şimdi tabii neler yapılabilir. Tabii ki şu anda bunun çok daha ötesinde bir e, rekabet var. Bizim zamanımızda belki binlerce mezun verilirken hukuk fakültelerinden şu anda on binlerce mezun veriliyor. Dolayısıyla tabii ki aynı ölçekte bir rekabetten, aynı ölçekte bir e, endişeden bahsetmiyoruz ama benzer endişelerden bahsediyoruz. Ben de o zaman diyordum ki mümkün değil. Ben nasıl sıyrılacağım bu kadar kişinin arasından? Şimdi e, bir çok sevdiğim hocamın bir sözü var. Merak içsel bir süper güçtür.
Ee, genç meslektaş adaylarıma, genç meslektaşlarıma bir kere merak etmelerini tavsiye ediyorum. Sürekli olarak merak ettiklerinin, yeni bir şeyler öğrenmenin, yeni deneyimlerin peşinden gitmelerini tavsiye ediyorum. Bu e, çok meşhur işte Steve Jobs'un heybeme onu attım, bunu attım ve toplamında bu Apple çıktı hikayesinden çalıntı değil aslında. Bu gerçek bir e, öğreti. Ben de bunun faydasını gördüm. Fakültedeyken e, aktif olarak e, kulüplerde çalıştım. E, öğrenciyken stajyer, stajlar yaptım. İlgimi çeken konularla, bu sadece hukukla ilgili değil bu arada. Yani e, o zaman tasavvufla ilgileniyordum. Onu okumayı seviyordum. E, kitap okumayı, edebiyatı her zaman çok sevdim. E, bir yerde iyi bir sergi varsa gitmek istedim. Dolayısıyla bunların hepsi insanın ufkunu e, açıyor ve gerçekten de zaman içinde fark ediyorsunuz ki bir ortama girdiğinizde birileriyle bir şeyler konuşabilir hale geliyorsunuz. O birileriyle konuştuğunuz zaman bir kapı açılıyor. İşte öyle öyle e, belki de e, diğer e, öğrencilerden, diğer rakipleriniz diyeceğim tırnak içerisinde, e, onlardan farklılaşmaya başlıyorsunuz ve e, bu merak, çok yönlülük, hayata karşı pozitif bakmak, iyimserlikle bakmak, e, bence yine çok böyle ulvi sözler söylüyor gibi olma pahasına bence bunlar farklılaştırıyor bizi. E, o kabuğumuzdan çıkararak kendimizi göstermemize e, fayda sağlıyor.
Peki biraz da aslında tersten bir soru sormak istiyorum. Kaygılarımızın bazıları da gerçekten var. Yani ekonomik anlamda bazen acaba ileride iyi bir hayata sahip olamayacak mıyım diye korkarken gerçekten bazılarımız iyi bir hayata sahip olamayabiliyor. Peki sizce yanlış yolda olduğumuzu nasıl anlarız? Kaygılarımızın gerçekten de doğru olduğunu ve bizi bir tehlikenin beklediğini nasıl fark edebiliriz?
Evet, yani ilk röportajımızda da benzer bir şey konuşmuştuk. Şimdi hatırlıyorum. Bazı durumlarda maalesef e, hayat şartları, toplumsal e, bilgi, yani toplumsal bilgi dediğim şu: herkes üniversiteye gider, üniversiteden mezun olur, e, sabah dokuz akşam e, altı bir işe girer, e, ondan sonra zaman gelir evlenir, zaman gelir çocuğu olur falan. Yani bu baskıya herkes e, boyun eğmek durumunda değil. Bazı durumlarda içinde bulunduğumuz yer, olduğumuz veya olmak istediğimiz kişiyle taban tabana zıt olabilir. Yani gerçekten çok yanlış bir yerdeyizdir. Ee, çalıştığımız şirketin amacı bizim varoluş amacımızla çatışıyordur veya para kazanma yöntemimiz kendi değer yargılarımızla, erdemlerimizle çatışıyordur. Tabii ki burada bu toplumsal baskıya, yani annemizin, babamızın kızım, oğlum maaşlı işin var demelerine belki de birazcık kulak tıkamamız. Yani bunu Yine içimizdeki sesi dinleyip kim olduğumuzu tanıyarak karar vermemiz gerekiyor. Başarı, kariyer, işte her şeyi kitabına uygun olarak yapmak belki de gerçek benliğimiz için, gerçek benliğimizin arzusu belki bu değil. Ve maalesef benim yaşımda insanlar tanıyorum. Ya ben hayatımı heba etmişim. Ben aslında müzisyen olacaktım. Ben niye, bu arada belki de ülkenin en iyi avukatı olmuş. Ben niye buradayım? Çok mutsuzum diyen ve bir e, rüya gibi uykudayken geçen yirmi yılı. Neden? Çünkü o anda uyuyormuş. O anda sanıyormuş ki bütün herkes gibi en iyi avukat olmak için çabalamalı, işte kariyeri için uğraşmalı, zamanı gelince evlenmeli. Bir uyanıyor, hayat geçmiş gitmiş ve olmak istediği kişiden farklı. O kadar başarının, paranın arasında içinde mutsuz birisi. Dolayısıyla bunları siz daha iyi, bizim nesile göre siz daha iyi ölçüp biçebiliyorsunuz. Sizler işte iki Baha ve Furkan, siz karşımda hukuk fakültesinde okuyup, okula gidip gelip sonra da mezun olup avukat olmak yerine hafta sonlarınızı, hafta içi akşamlarınızı bu işlere ayırıp ben acaba hayatta neyi yapmak istiyorum diye deneyim sahibi olmaya çalışıyorsunuz. Dolayısıyla siz bizden fersah fersah ileridesiniz. İç sesinizi dinleyin. Bunu söyleyeceğim. Yani hukuk fakültesine gittiniz, kazandınız, hatta mezun oldunuz diye avukat olmak zorunda değilsiniz. Yoga öğretmeni, ben benim geçen seneki yoga öğretmenliği kursumda benim haricimde iki meslektaşım daha vardı. Biz on beş kişilik, on dört kişilik sınıfta üç avukattık. Ve meslektaşlarımdan bir tanesi tamamen o işi bırakıp yoga öğretmenliği yapmak üzere o kurstaydı. Dolayısıyla iç sesinizi dinleyin ve bilin ki ne olmak istiyorsanız ve ne yapmak istiyorsanız yapacak güce sahipsiniz.